Bakalım. Kadehimi bir kere daha yeni evlilerin şerefine kaldırıyorum.
Ya babişko yeter ya. Ya bütün akşam boyunca hep Kemal'le Cazibe'ye kaldırdık. Başka bir şeye kaldıralım.
Olmaz. Kızım onlar yeni evli. Bir kadeh kaldırıyoruz. Onlar için geldik buraya. Yalnız Kemal, kadehinizi bu sefer Litvanya usulü böyle kaldırın, tamam mı?
Litvanya usulü ben ne demek o bilmiyorum ya.
Yani böyle kollarınızı şöyle yapacaksınız, birbirinizin arasından geçireceksiniz.
Ha o Litvanya usulü mü?
Yani o oluyor ama unutma. Şey olduktan sonra karı dudağından da öpeceksin bir kere.
Ne? Ay, yok artık.
Ne demek yok artık? Ne demek yok artık? Karısı değil mi ya? Allah Allah. Öper öper.
He, yaxşı o vakti Litvanya usulü eleyek.
Cazibe inandırıcı olacaksınız diye de bu kadar. Aa!
Hadi Kemal.
Ne yapalım o zaman, emir büyük yerden.
Ya Hulusi Bey, hayret valla. Siz şimdi bu Litvanya usulü falan filan nereden biliyorsunuz ya?
Şeyden Barış, bir gün böyle belgeselde seyrediyorum o Litvanyalıları. Ne biçim konuşuyorsun Simge'nin yanında? Genç bir kız var burada. Allah Allah. Hadi bakalım Kemal, öp şimdi, öp.
Hadi bari.
Hadi öp, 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 öp. Öp. Ne ya, öyle öpme mi olur Kemal ya böyle? Aa, tabii utandı, utandı biliyor musun? Ondan şey yaptım.
Aa, utandır utandır. Oldu oldu oldu. Neyse bu bile fazla. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Kız vallahi ödüm koptu ha, dudaktan öpeceksin diye.
Merelleme Kemal, Sarı Kara Fatma'nın yanında böyle seni dudaktan öpmek gibi bir fantezyam hiç olmayıptı.
Sağ ol, eksik olma.
Simge Hanım, isterseniz biz de sizin de böyle bir Litvanya usulü yapabiliriz yani böyle.
Öp lan!
Ne diyorsun be gerizekalı?
Hulusi babacığım, yani biz sizin dediğiniz gibi kadeh, kadeh tokuşturmak manasında şey etmiştik.
Barış! Bu Kirvem'in oğlu var ya, içtikçe sapıttı ha, sapıttı. Bana bir unutturma da yarın Kadir'le Madir'e söyle. Bunu bir dövsün de fabrika ayarlarına geri dönsün.
Emredersiniz Hulusi Bey.
Hadi Kemal, Cazibe hadi bakalım dansa, hadi.
Aa, babişko ne dansından bahsediyorsun ya? Diskotek burası, yok dans falan.
Ne demek ne dansı kızım? Ya evlendiler, düğün yapamadılar, bari şurada bir dans etsinler değil mi? Hadi bakalım, hadi, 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 hadi.
Aa, yok yok, bence etmesinler ya. Zaten Kemal Bey de yorgun gözüküyor. Kemal Bey.
Evet efendim, ben genellikle yorgun gözükürüm ve yorgunumdur.
Aa, Kemal, Hulusi Bey'in yüreğini kırabilmeyiz değil mi? Yani nece de olsa o senin patronundu. Hı.
Tabii, ben senin patronunum, beni kıramazsın. Öküzlüğün sırası değil, hadi.
Ne yapalım o zaman? Bari bir gidip iki figür atalım. Hadi buyurun.
Hadi.
O ne ya? O ne ya? Liselilerin çay partisi gibi. Yok aranıza istersen bir de 45 santim mesafe koy da. Şşş! Kemal, sarılsana oğlum karına. Şöyle kemiklerini kütürdet yanak yana böyle. Hadi, hadi, hadi.
Pardon.
Barış. Şunlara bak nasıl yakışıyorlar birbirlerine değil mi?
Gerçekten Hulusi Bey, yani içimden öyle bir ses geliyor ki sanki bu evliliğin meyvesi bu akşam tohumlanacakmış gibi vallahi.
<laughs>
Gerizekalı gerizekalı konuşmasana.
Ha, ne oluyor sana kızım?
Ama yani özel hayata müdahale yapıyor babişko, ondan dedim yani.
Allah Allah, bu kızda da bugün bir tuhaflık var ha.
Barış, hadi gel biz de senle dans edelim. Hadi gel gel.
Biz mi? Hulusi Bey?
Bir şey olmaz, dans edeceğiz sadece. Mahsur yok değil mi babişko?
Yok tamam hadi dans edin ama o benim şeylerimi biliyor, kurallarımı biliyor. Bana bak, Cazibe ile Kemal'e özenip böyle fazla bir yakınlaşma olmasın. Eğer olursa senin için iyi olmaz. Niye? Kadir'le Madir'le dansı devamını getirmek zorunda kalırsın.
Estağfirullah. Hulusi Bey, öyle şey olur mu ya? Simge Hanım benim yengem ya.
Ne yengen mi?
Yengem mi? Şey manasına canım. Yani dünya ahiret bacım olur kendisi o manasına.
Ha iyi o zaman.
Simge Hanım isterseniz ben sizin de dans edebilirim böyle yanak yana falan.
Otur oturduğun yerde. Kalk Barış, kalk. Ay ben kavalyemden sıkıldım. Hadi eş değiştirelim.
Ah, ne yapıyorsun?
Kızım Simge ne yapıyor öyle ya? O ne ya? Bırak karısıyla dans etsin be.
O zaman şöyle yapalım.
Simge Hanım bu biraz saçma olmadı mı? Vallahi dedikodu çıkacak hakkımızda.
Oldu oldu bak dansa dans dansa dans. Ay Cazibe ya ayağıma basıyorsun ne varoşsun ya. Allah Allah. Dikkat et.
Ne oluyor lan öyle erkek erkeğe kız kıza dans böyle şey mi olur? Gel otur lan.
Oğlum babişko bak bak ne güzel bak kardeş kardeş.
Gel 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 otur buraya rezil ettiniz. Kusura bakmayın yani. Rezil ettiniz lan beni, rezil ettiniz. Böyle şey, yani şu yemeği de burnumuzdan getirmeyi bildin ya Simge, seni alkışlıyorum yani. Oğlum hesap getir, burnumuzdan getirdin. Çocukların mutlu bir gününde ne yaptın böyle? Yok neymiş gitmiş elbiseyi bulamamış da üstüne olan elbiseyi başkası almışmış da. Ondan sonra böyle gelip de elbiseyi olmak için Simge işte mesela her zamanki Simge, siz kusuruna bakmayın.
Aman efendim estağfurullah. Ya o zaman artık biz kalkalım ya. Barış hadi gel seni de atalım geçerken.
Ha? <laughs> Yok be abicim, ben daha tam doymadığım için ben biraz daha yerim Kemal.
Geri zekalı. Adam hesabı istedi. Kendi paranla mı yiyeceksin?
Tabii şimdi ben birden midem taş gibi oldu. Ne kadar doyduysam ben artık. O zaman ben de kalkayım. Hulusi Bey.
Efendim iyi akşamlar. Afiyet olsun. Ziver Bey. Buyurun, buyurun. Buyurun.
Yani rezil etti Simge, öf be Simge, öf be. Bana bak sen de git fatura al lan. Hadi fatura al, fatura al. Ben de gidip bir lavaboya şu elimi falan yıkayayım.
Çıkıt. Alo. Aa, Mesut mu? Hangi Mesut? Ha, tanıdım tanıdım. Tişörte baskı yapan Mesut. Anladım. Ne vardı? Ne? Small mu basmış mısın? Ay beyefendi 40 kere demedi mi ben large basacaksınız diye? Tamam basın yenisini. Hayret bir şey ya. Ay yok aynı yere olmaz ya, orası şirket kapalıdır. Ha ben size bir SMS atacağım şimdi. Bir kafenin adresi evet. Yarım saat sonra orada olacağım, oraya gönderin. Ne pardonu ya ne pardonu. Pardonlar çıkalı eşekler çoğaldı. Kapat kapat hadi. Çıkıt yapacağım. Kapat. Çıkıt.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.